Şimdi şu maça gelelim abi. Çok üzücü. İnanılmaz üzücü bir maç. Yani olmadı. Oosterwolde'nin penaltısıyla da zaten iyice verdik maçı. Penaltı bu arada bence. İzledim birkaç şeyden. Bence penaltı. Hiç böyle penaltı değil falan demeye gerek yok. Penaltı yani. Ama penaltıdan önce girmeyen pozisyonlar, atamadığımız şutlar, direkler, bir tane o şeyin Osayi'nin, bir tane Cenk'in. Çok şanssız bir maçtı ya. Vallahi yani çok şanssız bir maçtı. Olmadı. Şampiyonlar Ligi'ne gidemedik Uğur. Gidemedik. Gidemedik Uğur.
Hep de giderdik abi.
Gidemedik abi. Bu yıl gidemedik. Olsun seneye inşallah.
Şaşırtma.
Seneye abi inşallah. Bu yıl gidemedik.
Çok talihsiz bir maçtı ya.
Bu yıl gidemedik abi. Seneye inşallah bu sefer.
Seneye
Seneye inşallah. Bakalım.
Başlangıç 11'ini nasıl görüyorsun?
Kanka yani ne yapabilirdi ki daha fazla diye düşünüyorum ya.
İdeal mi sence yani?
Hani Ferdi'nin yokluğunda daha ne yapabilirdi diye düşünüyorum.
Bence Nesri başlamalıydı ya.
Hani Dzeko'nun, evet Dzeko yerine Nesyri de başlanabilirdi ama en son
Ferdi'nin yokluğu için mi gitti
Ferdi'yi
oğlum
maç yani abi?
oynatırdı bence.
en son 3 forvete döndü adam. Daha ne yapsın amına koyayım? 3 forvete döndük yani.
Hele o Cenk'in direkten dönen şutu.
Ya 3 forvete döndük kanka. Dzeko, Nesri, Cenk. Ne yapacağız amına koyayım yani daha?
Evet.
Yapabilecek her şeyi yaptık ama girmedi abi. Amına soktumun şövalyesi. Yani neymişsin sen amına soktumun oğlu ya?
Çok ekstra oynadı o piç ya.
Sen nesin ya? Ya sen neymişsin ya? Başımıza bela oldu amına koyduğumun çocuğu ya.
Yarrak gibi başımıza bekler.
İnanılmaz, harbiden yarrak gibi başımıza bela ettik bunu ya.
Prime'de açtı adam.
Neyse maç özetini izleyeceğiz. Yani bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Bakalım ne olacak.
Şu an Avrupa gruplar değil mi direkt?
Bakalım ne olacak. Şu an Avrupa gruplardayız biz aynen. Bizim ilk maç 26 Eylül'de olacak bundan sonra Avrupa'da.
Daha idealist bir hedef bence.
Bizim ilk maç Avrupa'da 26 Eylül'de başlıyor. Şu anda sadece lig maçları kaldı. Avrupa gruplar dediği ligden bahsediyor chat.
Evet.
İlk maçımız 26 Eylül. Bakalım ne olacak.
Lilkem'le eşleşti.
Şeyle işte.
Prag mıydı?
Prag mı?
Kim şeyden çıktı?
Slavia Prag değil mi?
Hiç bakmadım ki ben sonra kim kime ele diye.
Slavia galiba.
Slavia Prag'mış evet.
Elerler bu arada onları da.
Slavia Prag mı?
Tabii canım. En kritik maç buydu ya bence.
Öyle mi diyorum?
Olsun, bence Avrupa daha önemli ya. Şampiyonlar Ligi uzak bir hedef.
Ya abi şimdi biz bak Uğur, Beşiktaş, Fenerbahçe.
Hı.
Şimdi puanı kasacağız, kasacağız, kasacağız yine. Şimdi bu Galatasaraylılar gidip Şampiyonlar Ligi'nde hepsini çatır çutur yiyecek.
Evet abi.
<laughs>
<laughs>
Ulan biz yapıyoruz, siz bozuyorsunuz bak.
Hepsini çatır çutur yiyecekler şimdi pataküte. <laughs>
<laughs>
Kasacağız, kasacağız, kasacağız. O da yiyip bitirecekler.
Oh yeriz diyor adam. <laughs>
Aynen öyle yapacağız.
Sen ne diyorsun peki? Sizin maça ne diyorsun? Şaka bir yana.
Kanka 5 atarız ya.
<laughs>
Benim göt kalkıklığı peki.
Ama sıkıntı ha.
Zor maç, zor maç.
Sıkıntı maç yani.
Evet. Kadroya güvenim. Endur da geldi bizim.
Güveniyor musun? Güveniyor musun?
Evet, yeni transfer de geldi. Bir tane kanat geliyor şimdi.
Kadroya güvenin sonsuz mu?
Sonsuz abi. Şeyi alıyoruz ha. Neresi alıyoruz biliyorsun?
Bay kim?
Nasıl?
Siz niye Barış Alper'le maç yapıyorsunuz?
Nasıl? 1v1 atacağız onunla.
<laughs> Sizin maç nerede gözüküyor oğlum? Niye gözükmüyor? Ha, Lugano Partizan.
22'si.
Baba buraya Lugano geliyor bu arada. Onu söyleyeyim ben size. Uğur hazırlanın yani Lugano'ya.
Bence de Lugano gelir. Yeneriz bunları ya.
Lugano'ya hazırlanın Uğur.
Ha ben hocama güveniyorum ya. Van Bronckhorst.
Hocana güvenin sonsuz mu?
Sonsuz valla. Mourinho'dan daha çok güveniyorum ben ona.
Nasıl mesela ne olursa yersin. Hocanı ne olursa yersin.
Ya yakın zamanda yemem. Adam daha yeni geldi. Ama şöyle 3-4 maç kötü gitsin yerim.
Hemen yer misin? 3 maça yer misin ya?
Allah.
Sen de gerçekten Van Bronckhorst'un kredisi 3 maçlık mı senin mesela?
Şenol 3-4 maç Şenol hocamı Trabzon'dan indiririm.
Ama bir şey diyeceğim, elinizi çabuk tutmanız lazım.
Ya Trabzon'a bir şey değil mi? Trabzon Fatih Tekke diyorlar bu arada.
<laughs> Elinizi çabuk tutmanız lazım yoksa gidebilir Şenol Güneş, ben size söyleyeyim.
Harbi Trabzon ne hale geldi ya.
Sergen'i alayım.
Ay ay.
Ben ne Sergen'i ya.
Bakalım şu maçı bir daha hatırlamak istemezdim ama yapacak bir şey yok. El mahkum. Gittim. Orada da bulundum. 90 dakika oturmadım da. Harbiden stat çok iyiydi abi. Keşke her maç böyle olsa. Her maç böyle olsa. Gerçekten insanlar bak yemin ediyorum bütün taraftar üstüne düşeni yaptı ya. Harbi diyorum herkes üstüne düşeni yaptı yani. Çok zor ya. Çok zor abi. Maratondaydım. Maraton alttaydım. Oğlum maraton altta da öyle bir yerdeydim ki kanka önümde 6-7 tane hoparlör vardı. Büyük büyük, sol kulağımın anası s**ti ya.
Senin açın çok güzeldi ama kaleleri görüyordu ya.
Abi açım müthiş.
Mert Hakan'la konuşuyor Jrokez sürekli.
Açım müthiş de kanka. Sağır oldum ya. Şuradayım bak. Bak bu benim ha. Şu benim ha.
Aha.
Bak şu benim.
Görünüyor abi.
Şu benim hoparlör burada amına koyayım. <laughs> Şu hoparlöre bak. Bak kameraya çekiyor vur. <laughs> Abi şurada golü atsak amına koyayım ya. Şurada at ya. Ya at Dzeko at, çok zor ya.
Ya nasıl dışarı attın ya?
Çok zor ya. Bir de hep köşeye vurmaya çalışıp hep adamın üstüne nişanladık ister istemez ya. Oğlum Maxim'in var ya Uğur. Bak bir de tam benim önümde ya şu an.
Fiziği
Tam benim önümde. Kanka ya Allah aşkına şu çocuğun başına sakatlık makatlık gelmesin. Böyle ağız tadıyla bir sezon izleyelim ya. Maxim'ini gerçekten böyle ağız tadıyla bir sezon izleyelim ya kanka.
beygir gibi yemin ediyorum var ya. Oosterwolde Premier Lig.
Siktir git amına koyarım ya.
<laughs>
Ha. Premier Lig'den iki takım olsun. Ya hayır ya. Siktir gidin ananı s**erim ya.
Takım dağıldı, takım
Abi bizi
Takıntı
dağıldı.
rahat bırakın ya.
kapanıyor.
Bizi rahat bırakın ya. Abi yürüyün gidin ya. Allah Allah.
Premier Fenerbahçe.
Vallahi yeter, takım da aldı amına koyayım ya. Allah Allah. Yok kardeşim bırakın bizi ya, rahat bırakın ya.
Fenerbahçe kapanıyor mu?
İnanılmaz, yeter abi. Oğlum bütün bekler gitti lan. Kimi alacağız?
Levent oynar, Levent oynar abi.
Ya siktir git ya. 25 verseler verir misin? Direkt hediye paketi yapıyorlar o. <laughs>
Ağırında amına koyayım.
Birini elinden kaçırsan ne vardı? A**ına soktumun şövalyesi. Birini hata yap ya bir tane ya. Şurada var ya öldüm öldüm. Şurada öldüm. Şurada var ya, şurada İrfan'ın yaptığı şey. İnanılmaz ya, inanılmaz. Adam mermiye kafa attı kanka. Burada herkes kırmızı karta seviniyor. İrfan yerde sürükleniyor amına koyayım. Neden ya? Neden ya? Neden amına koyayım? Neden? Neden? Ya ne seneye amına koyarım, ne seneye ya? Kaç sene oldu ya? Ne seneye?
16.
Kerim yeter ya. Ne seneye abi, seneye seneye diye diye amına koyayım ya. Neyse bakalım seneye inşallah artık ya. Of ya. Ne gülüyorsun Uğur?
Avrupa'da makul bir hedef kanka sizin için ya.
Sizin için de konferans daha makul bir hedef.
Yo biz seneye Şampiyonlar Ligi.